Yahudilerin Filistin'e yönelik yerleşme, yurt ve bağımsız ülke kurma operasyonları Temmuz 1882'lerde resmen başlamıştır. Önceleri batılı Yahudi zenginlerin Filistin'den para ile Yahudiler için Osmanlı'dan toprak satın alma girişimleriyle başlayan bu operasyonlar, Siyonizmin lideri Theodor Herzl'in 1896-1902 yılları arası tam 5 defa İstanbul'u ziyaret ederek amacına ulaşmak için yaptığı girişimlerle yeni bir boyut kazanmıştır. İkinci Abdülhamit Theodor Herzl'in her teklifini vaat ettiği para ve medya desteğine rağmen kesin bir dille reddetmiş, padişah arkadaşı Nevlinski aracılığı ile Theodor Herzl'e şu ultimatomu göndermişti. Eğer Bay Herzl senin arkadaşın ise ona söyle. Bu meselede ikinci bir adım atmasın. Ben bir karış dahi olsa toprak satmam. Zira bu vatan bana değil, milletime aittir. Milletim bu vatanı kanlarıyla mahsuldar kılmışlardır. O bizden ayrılıp uzaklaşmadan tekrar kanlarımızla örteriz. Benim Suriye ve Filistin alaylarının askerleri birer birer Plevne'de şehit düşmüşlerdir. Bir tanesi bile geri dönmemek üzere hepsi muharebe meydanında kalmışlardır. Devleti Aliye bana ait değil, Türk milletinindir. Ben onun hiçbir parçasını veremem, bırakalım Museviler milyonlarını saklasınlar. Benim imparatorluğum parçalandığı zaman Filistin'i karşılıksız ele geçirebilirler. Fakat yalnız bizim cesetlerimiz parçalanarak bu ülke taksim edilebilir. Ben canlı bir beden üzerinde ameliyat yapılmasına asla müsaade edemem. Fakat buna rağmen bugün olduğu gibi dün de Yahudiler Avrupa'da Ermeni meselesinde Türkiye'yi destekleyecek, Osmanlı'nın Avrupa'daki borçlarını ödeme girişiminde bulunacak, hatta 30 milyon sterlini bulan tüm Osmanlı borçlarını Filistin'e karşılık tasfiye etme ve ödeme girişiminde bulunacaklardı. Hiç olmazsa Hayfa dahil Akka sancağı kendilerine verilmeliydi. Fakat Osmanlı yetkilileri buna karşılık Yahudi girişimcilere ekonomik bazı imtiyazlar verebileceklerini ama asla Filistin'i vermeyeceklerini söylüyorlardı. Washington'daki Osmanlı Büyükelçisi Ali Ferruh Bey 24 Nisan 1899'da bir Amerikan gazetesinde verdiği demeçte ceplerimize milyonlarca altın doldursalar hükümetimiz Arap memleketlerinin hiçbir bölümünü satmak niyetinde değildir diyordu. Ali Ferruh Bey aynı beyanatında Filistin meselesinin ekonomik değil siyasi bir mesele olduğunu, bu nedenle de maliye nezaretini ilgilendirmediğini söylemişti.
15 Ağustos 1893'te 3 Filistinli yöneticinin gönderdiği bir rapor, Filistin'de yaşananları, ihanet ve gafletleri bir bir ortaya koyuyordu. Raporu Akka'nın eski umumi müdürü Nabluslu Muhammed Tevfik, Bihke'nin eski reji müdürü Muhammed Said, Bihke'ye bağlı Bihar Nahiye Müdürü Beyrutlu Suphi Efendiler hazırlamışlardı. Bu iki sayfalık önemli raporu sadeleştirerek ve kısaltarak Filistin'i kimlerin sattığını merak edenlerin dikkatine sunmak istiyorum. Romanya ve Rusya göçmeni Yahudilerin Osmanlı ülkesinde, özellikle Filistin'de iskanları, Filistin'e girmeleri ve burada arazi satın almalarının padişahın yüce emriyle yasaklandığı herkesce bilindiği halde bazıları özel çıkar ve menfaatleri, bazıları da bozguncu, zararlı fikir ve düşüncelerinin etkisiyle bu emre uymamışlardır. 1890 senesinde Yafa ve Hayfa kasabalarında Baron Hirsch, adamları Monsieur Henger ve Mayer Zelian aracılığı ile Yahudiler için toprak satın alınmış, Rus tebaası 140 aile Hayfa havalisine yerleştirilmişti. Bu işte Akka Mutasarrıfı Sadık Paşa, eski Hayfa Kaymakamı Mustafa Efendi Kanavetti, yeni Hayfa Kaymakamı Ahmet Şükrü, Akka Müftüsü Ali, Hayfa Belediye Reisi Mustafa ve Hayfa İdare Meclisi azasından Necip Efendi aracılık yapmışlardı. Bu ekip düzenledikleri sahte mukavele ve belgelerle eski Adana Mutasarrıfı Şakir Paşa ve Cebeli Lübnan ahalisinden Selim ve Nasrullahil Havari'nin vaktiyle 800 liraya aldıkları Hayfa yakınlarındaki mülkleri, Hazire, Doktore ve Nefbate çiftliklerini 18.000 liraya satmış, ayrıca kendilerine de 2.000 lira aracılık parası almıştır. Bu satış sonrası bir gece içinde Hayfa polis memuru Aziz ve zabıta memuru Yüzbaşı Ali Ağalar'ın marifetiyle Rus göçmeni 140 aile Hayfa sahillerindeki bu araziye yerleştirilmişlerdi. Padişah idaresi nedeniyle arazi satışının yasak olduğunu çok iyi bilen Hayfa Belediye Başkanı Mustafa Efendi, salahiyetini kullanarak sahte ve kadim çok eski tarihli bir ruhsatname ile burada 140 haneli bir Yahudi köyü kurmuş, onlardan bir de vergi alarak yıllardır Osmanlı vatandaşı olduklarını belgelemeye çalışmıştır. Bununla da yetinmeyen Mustafa Efendi, güya bunların yıllarca Safet ve Taberriye kazaları arasında bulunan Mizratel Hafize köyünde asırlardır yaşadıklarını ama nüfuslarının unutularak kaydedilmediklerini ileri sürerek onları Osmanlı nüfusuna kaydetmiş, 140 fakir Yahudi ailesinin altısından birer mecidiye, toplam 6 mecidiye nüfusa geç kaydolma cezası almıştı.
Böylece bir gecede 140 Yahudi ile Osmanlı vatandaşı olarak Osmanlı fakirlik ve ül haberi verilerek birçok devlet hizmetinden bedava yararlanmaları sağlanmıştı. Şikayetçilere göre Hayfa ve Akka'da bu yolla Yahudilerin iskanı sürekli hale getirilmiştir. Bundan başka Baron Vilavaroş'un vefatıyla sahipsiz kalan Zemarin köyüne Yahudi koloniciler el koymuş, Baron Rochelle yönetimindeki 700 hane Yahudi bu köye yerleştirilmişti. Daha sonra da her ne yapılmışsa yapılmış, bu arazi Yahudilere padişahın emrine aykırı olarak satılmıştı. Bu köyün çevresindeki Eşfiya, Emmal Altun ve Emmal Cemal adlı 3 köyde bu arazinin içinde gösterilmiştir. 2-3 bin kuruş kıymetinde harap bir arazi Akka Mutasarrıfı Sadık Paşa tarafından 2000 liraya Yahudilere satılmıştır. Hayfa ve Yafa arasında bulunan Hazine-i Hassa ile bitişik dönümü bir kuruştan alınan Haşmerezzake adlı 30 bin dönüm arazi 30 bin liraya Yahudilere satılmıştı. Yine dönümü 3 kuruşa alınan 5 bin dönümlük arazi de 15 bin liraya Yahudilere satılmıştı. Bu şebekenin faaliyetlerini bütün bütün ortaya çıkarmıştı. Bunlara ilaveten devletçe o havalide çok önem verilen Cebeli Kermil adıyla meşhur bir yerin büyük bir bölümü 15 bin dönümden fazlası belediye reisi Mustafa Efendi El Halil ve İdare Meclisi azası Necip Efendi İlyas'ın girişimleriyle ve aracılığı ile Fransız rahiplerine satılmıştı. Bunun üzerine onlarla rekabet eden ve onları kıskanan Alman rahiplerin girişimi başlamış, onlara da çok ucuz bir fiyatla 10.000 dönüm toprak satılmıştır. Bunun üzerinden çok zaman geçmeden üçüncü bir güç olarak İngilizler ortaya çıkmıştı. Enston İngilizce adlı kadın misyoner ve Hayfa İngiltere Konsolosu Monsieur Smith'in mesaisiyle 5000 dönüm arazide sus payı olarak İngilizlere verilmişti. Bu uygunsuzluklara tahammülü olmayan Akka Mutasarrıfı merhum Zeyyur Paşa, Hayfa Bidayet Mahkemesi'nde Trabluslu Muhyiddin Efendi, Serhim'in reisliği döneminde dava açtırmıştır. Davayı hükümet seniyenin vekili olarak eski Nasıra Kaymakamı açmıştı. Dava hüküm safhasına gelmişken o sırada sadaretten gelen bir telgrafla dava tatil edilmiş ve Zeyyur Paşa Çanakkale mutasarrıflığına tayinle bölgeden gönderilmişti. Yıllar önce bu gelişme nedeniyle her parçası cana bedel olan bu münbit vatan toprağı, Şeria kıyıları ve Kermil Dağı, müruri zaman gerekçesiyle yabancılara peşkeş çekilmişti.
Raporun son bölümünde ise bir başka ihanetin belgeleriyle karşılaşıyoruz. İnanç ve düşünceleri nedeniyle idam edileceği İran'dan Osmanlı ülkesine sığınan, gönderildikleri Edirne'de ayrı fraksiyonlara ayrılarak birbirlerine saldıran ve bu yüzden bir bölümü Akka'ya sürülen Bahailer bu işte Yahudilere aracılık yapmakta ve bu işten para kazanmaktaydılar. Raporun son bölümünde de konu anlatılırken Akka'da sürgün bulunan Bahailerin lideri Abbas Efendi'nin bu işteki rolü de şöyle anlatılır. Vel el an Akka'da menfa ve sahip olduğu servet-ü saman ve nüfus sayesinde her istediğini icraya muktedir bulunan İranlı Abbas Efendi ile hem efkarı Hayfa Belediye Başkanı Mustafa ve şimdi mahkeme azası olan eski idare meclisi azası Necip Efendi İttihat ve İttifak ile bazı fakir ahalinin arazilerinin ellerinden ucuz ucuz alınarak tahliye ve daha sonra da Yahudi ve ecnebilere satarak menfaatlenmekten kaçınmamışlardır. Yahudilerin maddi fedakarlıkları sonucu onlarla iyi geçinen yerel yöneticiler genelde onlara itibar etmiş, Müslümanlara fazla yakınlık göstermemişlerdir. Bunlardan biri olan Maykeri Nahiyesi Müdürü Çerkez Ali Ağa, Yahudilerin kalp akça bastıkları ihbarı üzerine Yahudi köylerine gidip soruşturma yapmak isteyince tahkir ve saldırıya uğramış, daha sonra da onların girişimleriyle azledilmişti. Onun gönderilmesinden cesaret alan Yahudiler bir takım silah ve mühimmat depolamaya, gizli eğitim kurumları açmaya ve kendilerini engelleyebilecek kişileri hapis ve işkenceyle yıldırmaya başlamışlardı. Osmanlı'daki Yahudilerin Siyonistlerin yardımıyla kendi üzerlerine toprak alması ve bunu Siyonistlere satmasını engellemek amacıyla hazırlanmış bir belgedir.